Hocam sezonun sonuna geldik. Son bir maç. Şampiyon oldunuz. Sadece bir beraberliğiniz var. Hepsi galibiyet. Neler söylemek istersiniz? Bu başarı nasıl geldi?
Vallahi Ömer abi, başarı nasıl geldi? Çok çalışmayla oldu. Ekip çalışmasıyla oldu. Kurduğumuz kadro da iyi bir kadroydu. Devre arasında da birkaç takviye yaptık. Hem genç hem tecrübeli arkadaşlar aramıza katıldı. Açıkçası ligde çok fazla zorlanmadık. <laughs> Antrenmanlardaki tempomuz da yüksekti. Yani aslında playoff'lara hazırlandık. <laughs> Ligde skorlara bakıldığında da çok fazla zorlanmadığımız gözüküyor zaten. Playoff'larda Çal gibi, Çal Belediyespor gibi, Buldan gibi rakiplerimiz vardı. Diğer takımları da şey yapmak gerekirse bir tek Acıpayam maçı, ilk maç belki de playoff'un ilk maçı olduğu için birazcık zorlandık. 1-0 yakaladık, ardından
9 Kavaklar maçı.
şey maçı da, Akkonak maçı da 2-1'di. Son dakikalarda attık onu. 9 Kavaklar maçı bambaşka bir maçtı. Abi şimdi şöyle bir şey, küçük sahalar gerçekten büyük takımlara büyük problemler yaşatıyor. Biz büyük sahada daha iyi oynuyoruz. Çünkü sahamız da zaten Şirinköy sahası. Denizli'nin en büyük sahalarından bir tanesi. İdmanlarımızı da burada yapıyoruz. Şimdi küçük sahada tüm takımlar zorlanıyor. Niye? Şimdi oyun planları yani iyi takımlar olduğu için, yani en başta söyledim, pasa dayalı oyunlar oynuyorlar. Fakat Server Gazi sahasında pasa dayalı bir oyun oynayamıyorsun. Sıkıştığında, attığında mutlaka yanında bir tane adam bitiyor. Oynamak istediğin oyunu oynayamıyorsun. Garip garip goller oluyor. O da duran toplardan. %90'ı duran toplardan oluyor. Ama çok şükür 9 Kavaklar maçında gerçekten son anda gol attık. O da bizi yani nasıl derler? Allah yürü ya kulum dedi o maçta. Ondan sonra da rakibimiz olan Buldan'ı yendik ilk önce. Ardından da Çal'ı yendik. İşi bitirdik yani. Fişi çektik. Tabii ki bu Denizli kamuoyunda da beklenen bir şeydi. Fakat acaba takılırlar mı? Acaba Buldan veya Çal maçında bir çelme takılır mı diye bakılıyordu. Fakat biz her zaman takımımıza güveniyorduk ekip olarak. Her zaman arkalarındaydık. Bizi yanıltmadılar. Çok güzel bir sezon geçti bizim açımızdan.
Geride kalan maçlarda en unutamadığınız maç hangisi hocam? Sizin zorlandığınız.
Valla Buldan maçı aslında iyi geçti. Şöyle iyi geçti. Maçın başında bir tane penaltımız vardı. O penaltımız verilmedi. Maçın gerçekten rengi orada değişti. Buldan maçında biz takım olarak çok iyi oynadık. Ha, keza Çal maçında da iyi oynadık. 9 kişi kalmamıza rağmen 3. golü bulduk.
Ama dediğim gibi Buldan maçı rakibimiz olduğu için yani <laughs> 1-0 kazandık, gol yemeden kazandık. İyiydi. Kalecim de iyi oynadı Gökhan. Benim açımdan, takım açısından da iyi geçti yani.
Peki, teşekkür ederim hocam.
Rica ederim.